Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili teraziler, bakalım bu hafta içerisinde sizleri neler bekliyor. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Evet sevgili terazi burcu bay ve bayanları, yüreğinizin içerisindeki sıkıntıyı yavaş yavaş atacaksınız. Şu an bir kargaşa söz konusu, lakin büyük bir aydınlanma, büyük bir ferahlama olacak. Böyle ferahlama öncesi, aydınlanma öncesi bir kaos ortamı olabilir. Buna dikkat etmenizde fayda var. Sanki büyük küçük aile içerisinde komple böyle bir sıkıntı, stresten de ileri böyle bir takım tartışmalar olabilir. Buna mahal vermediğiniz sürece ciddi anlamda ne kadar çok sıkıntınız olursa olsun bunları atacaksınız olarak görünüyor. Sadece size düşmanlık etmiş, size ve ailenize düşmanlık etmiş, kumral tenli, böyle ince vücutlu bir bayan var burada. Baya baya kısa boylu. Birazcık burnu büyük olabilir arkadaşlar bu bayanın. Böyle bir bayan tarafından ciddi anlamda sizler ve aileniz zarar görmüşsünüz. Ama kan bağınız yok gibi görünüyor bu kişi her kim ise. Bu sebepten dolayı sanki böyle kargaşalar söz konusu olmuş, bir takım sıkıntılar meydana gelmiş. Baya baya dedikoducu bir kişi benziyor. Ondan ona ondan ona laf götüre götüre, tabii ki birazcık da kötü blokajlar sayesinde, yani bilip bilmeden uyguladığı bir takım şeyler olabilir. Bu yüzden sanki etrafı curcuna haline getirmiş görünüyor. Her ne olursa olsun hanenizde bir aydınlanma söz konusu olacak. Güzelliklere mazhar olacaksınız. Ne kadar sıkıntınız, stresiniz var ise sanki bu sıkıntı ve stresi yani güzel bir şekilde ağırlayacaksınız arkadaşlar. Gelen Rabbimdendir diyerek arkasında ardında her kim olursa olsun ağırlayacaksınız. Sadece bir kişiye, yanında biri daha görünüyor. Bu bir bayan bir erkek olabilir. Büyük bir adaletsizlik ve haksızlık yapmış olabilirsiniz. Belki isteyerek belki istemeden bilemeyeceğim ama bir hak, adalet, hukuk yerini bulacak gibi görünüyor. Ya ufak bir af dileme söz konusu olacak. İlla ki böyle yerlere yayılacaksınız, serileceksiniz demiyorum ama hani o kişilerden böyle en azından bir özür mahiyetinde ya bir mahcubiyetiniz olacak ya da bir hediyeniz olacak diyebilirim. Çok büyük bir şey almayacaksınız ama en azından mahcubiyetinizi dile getirmek için bir şey de olabilir. Bu sevdiğiniz bir kişi de olabilir. Belki anne kız da olabilir bu ya da anne baba da olabilir. Yani partnerinizin ailesini de kızdırmış olabilirsiniz ya da istemsizce o kişilere bir konuda haksızlık yapmış olabilirsiniz. Yani gerek lafla, gerek maddi, gerek manevi ama bu işi düzelteceksiniz, feraha çıkacaksınız. Elinizi kaldırmışsınız sanki Çok istediğiniz bir bayan var sevgili teraziler. O kadar çok istiyorsunuz, oldurmaya çalışıyorsunuz, olmasını istiyorsunuz. Bu bayan her kim ise aranızdan biriniz illaki bu kişi olacak diyor. Bakın ailenizi o kadar çok bunaltıyorsunuz ki ailenizden bir kişiyi ama yani ben bu bayanı seviyorum, deliler gibi seviyorum. İllaki bu bayan olacak diye direten bir kişi var. Ama o bayanın size ne kadar sevgisi var bilemeyeceğim de sizin sevginiz birazcık daha üstün gibi görünüyor. Yani olacaksa bu olsun diyeceksiniz, olmayacaksa da kalsın, ben evlenmiyorum diyecek bir kişi var aranızdan. Aile içerisinde bir takım problemlerin ve sıkıntıların üstesinden geldiğinizde güzel bir kutlama yapacaksınız. Sanki çok ama çok eskileri arıyorsunuz sevgili terazi burçları. O kadar çok mutlu olduğunuz anılarınızı, yani böyle ailenizle, akrabalarınızla ama birinci derece kan bağınızdan olan kişiler ile o mutlu olduğunuz sıcacık yuvayı, sıcacık hayatı o kadar çok özlüyor ve arzuluyorsunuz ki sanki şu an kendisini boşlukta gibi hisseden bir kişi var. Özellikle canınızdan çok sevdiğiniz, çok ama çok değer verdiğiniz bir kişi size sırtını dönmüş. Ama size sırt dönmesinin ardında tabii ki siz varsınız. Tutarsız davranışlarınız, umarsız, destursuz davranışlarınız olmuş. O kişi her konuda sizi savunurken, her konuda sizi tutarken, sizin birçok hatalarınızı görmezden gelirken ama siz o kişiyi gerçekten yani kızmak, gücenmek yok. Bir nankörlük yapmışsınız arkadaşlar. Bu yüzden o kişi de yani hem daha çok kalp kırmamak adına, daha çok değil hiç kalp kırmamış zaten. Kalp kıran taraf sizler olmuşsunuz. En iyisi kalbim kırılsın ama ben kimsenin kalbini kırmayayım diyerek bir arka dönüklüğü olmuş. Lakin bu kişiyi çok özlüyorsunuz. Sevgisini, şefkatini, ilgisini, her şeyini özleyen bir kişi var burada. Terazi burcu bayanı tam evlenmek üzereyken son anda bir sıkıntı çıkmış, bir problem olmuş. Sanki evlilikten dönmüşsünüz gibi görünüyor. Çok fazla da üzülmüşsünüz arkadaşlar. Ya evlilik kararı aldınız, artık ailelere de açıklama zamanı geldiğini düşündünüz ya da aileler de biliyordu, herkes biliyordu, tam evlenmek üzereyken bir sıkıntı, bir problem oldu, ciddi bir anlaşmazlık oldu. Sanki bu evlilik geri kalmış gibi görünüyor. Bu yüzden büyük bir üzüntü içerisinde olan bir kişi var ama egonuza da yediremiyorsunuz. Gerekli, geçerli bir egonuz var ama arkadaşlar. Anlamsız yere suçlamalar olmuş bir takım konularda terazi bayanının üzerine üzerine gelmişler. Sizler de sanki evliliği ertelemişsiniz gibi görünüyor. Aranızdan bir kişi de bakın bir kere nişan atmış, İkinci de böyle sözlenir gibi olmuş, gene olmamış. Üçüncü tanıştığı kişiyle evlilik nasip olacak. Bu kişi sizin kaderiniz olacak. Hatta diğerleri iyi ki olmamış diyeceksiniz. Bu bir ya da iki hafta içerisinde bir kişiyle tanışacaksınız arkadaşlar. Geçmişte o tanıştığınız iki kişiyi size unutturacak diyebilirim. Gerçekten size harikulade gelecek vaat ediyor. İki tane kapınız var. Size o kadar güzel bir iş teklifi gelecek ki iki tane iş teklifi aynı anda gelecek. İkisini de değerlendireceksiniz. Bir tanesi sizin maaşlı çalıştığınız ya da çalışacağınız iş olacak. Diğeri de prim usulü, komisyon usulü ya da artık her ne ise gene ek gelir gibi düşünün. İki tane şahane fırsat, güzel bir iş teklifi sizi bekliyor ve değerlendireceksiniz. Çok ama çok sıkıntılar çeken bir kişi var burada. Gerek eşi tarafından gerek ailesi tarafından evli görünüyor bu bayan. Terazi burcu bayanı o kadar çok sıkıntılar, stresler içerisinde ki şu an kendini çok ama çok yalnız hissediyor. Yalnızlık içerisinde hisseden bir kişi var. Ne ailenizden ne arkadaşlarınızdan hiçbir şekilde size destek olmayı bırakın. Hep köstek olmuşlar. Bir iş yapmaya kalkışmışsınız, engellemişler. Çok güzel bir olay yaşayacak iken gene bir karşı çıkma olmuş. İşte sen yapamazsın, edemezsin gibi gibi. Aklınıza bir konu geldiğinde, bir fikir geldiğinde hemen arkadaşlarınız, sevdikleriniz ve sevenleriniz ile paylaşmışsınız. Bunlar da çok güzel bir şekilde engel olmuşlar, sizi caydırmışlar. Gene güzel bir fikir gelecek. Bu sefer hiç kimseye söylemeyeceksiniz, direkt yapacaksınız arkadaşlar. Böylelikle ne kadar başarılı olduğunuzu ve olacağınızı kanıtlayacaksınız çevrenize. Zaten sizi kıskandıkları için önünüze engel, taş koymaya çalışıyorlar. Bunun da farkına vardığınız için hiç kimseye taviz vermeyeceksiniz. İsminde F harfi olan, A harfi olan bir kişiyle bir kırgınlık, küslük yaşayabilirsiniz ya da yaşamış olabilirsiniz. Bu kişi yüzünden, bu kişinin sebebiyle de farklı farklı kişilerle de aranız açılmış, muhataplığınız kesilmiş diyebilirim. Çünkü size yalan yanlış kelimeler anlatılmış. Bakın laflı ortamları görüyor musunuz? Kombili laflı ortamlar var. Kendi ağzından çıkan bütün lafları başka birileri söylemiş gibi sizi de kendine yaverci yapmış, yardakçı yapmış. Artık her ne yaptıysa bir takım kişileri kandırma enerjisine geçirmiş. Ama o kişiler her şeyin farkında olduğu için inanmamışlar, yutmamışlar. Sadece o an o şekilde davranmaları gerekiyormuş. Gereken rolü oynamışlar. Haklıyla haksızı çevre o kadar iyi biliyor ki, aile büyükleri de biliyor. Sadece Diğer kişilerin yanında sizler de buna dahilsiniz. Bir şeyden haberleri yok, haberdar değil gibi yapıyorlar. Yani hatta falan kes haklı bile demeyebilirler. Çünkü olaylar daha da kötüye gitmesin diye. Böyle nasıl diyeyim, tam deniz ya da sahil kıyısında böyle çadır gibi, kamp gibi tatile çıkmak üzere iken böyle ufak bir sıkıntı olacak, pürüz olacak, artık bir engel olacak, gidemeyeceksiniz ama ikili bir vakit içerisinde gideceğiniz tarihten 2 gün sonrasına erteleyebilirsiniz. Yani tamamıyla fikrinizi değiştirmeyeceksiniz. Güzel bir sahil kesimi de olabilir. Sanki çadır kurmuşsunuz, yanınızda mangalınız, salıncağınız. Yani böyle gayet o kadar hoş ve güzel çıkmışsınız ki arkadaşlar. Doğada, mis gibi havada, bir tarafı deniz, bir tarafı sanki ormanlık alan gibi harikulade bir yerde güzel bir tatil geçirecek olan bir tane terazi burcu bay ya da bayanı var burada. Bakalım tabağınıza ne çıkmış sevgili teraziler. <clears throat> Dileklerinizi tutun arkadaşlar. İki tane dileğiniz var. İkisi de aynı anda olabilir. Yani hiç akmayabilirdi arkadaşlar. Çok çaba sarf etmeniz gerekiyor. Çok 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 çaba sarf edeceksiniz ki bir tanesi yani yavaş yavaş olacak. Onun ardından da diğeri olacak ama fazla fazla çaba sarf etmeniz gerekiyor. Aile büyüklerinizden bir kişi size kırgın. Çünkü sanki ortalığı karıştırmış gibi olabilirsiniz ya da bir kişinin ortalığı karıştırmasına müsamaha göstermişsiniz. Yardımcı, bilerek ya da bilmeyerek arkadaşlar yardımcı olmuş olabilirsiniz. Tabii ki içlerinden size bir şey demiyorlar ama bakın size o kadar çok kızgınlar, o kadar çok kırgınlar ki sanki bazı olaylarda değil, tüm olaylarda sizi kabahatli gören, %100 haksız gören ama yüzünüze de bir şey söylemeyen, durumlar daha da kötüye gitmesin diye bir takım konuları yutan birileri var burada. Hanenizde büyük bir sıkıntı var, büyük bir kasvetli ortam var. Ne yaparsanız yapın bu ortam sanki dağılamamış. Çünkü bir üzüntü var arkadaşlar. Bir konuda o kadar çok üzülmüş, o kadar çok üzülmüşsünüz ki hem siz hem hanenizden birileri çok ama çok üzüntü çekmiş, üzüntü içerisine girmiş. Burada bir bebek görünüyor. Sanki yeni doğacak olan bir bebek olabilir ya da bir kişinin doğum haberini alabilirsiniz. Alel acele böyle yola çıkacaksınız gibi. Hatta böyle yanınıza fazla eşya da almayacaksınız. Eşyalarınızı toplamaya bile fırsatınız olmayabilir. O kişinin yanında olmak için uçar adımlarla gideceksiniz diyebilirim. Kısmetleriniz var ama biraz ağırdan aldığınız için bu kısmetler de size ağırdan ağırdan gelecek. Elinizde bir maharet var. Bu maharetiniz, bu sanatınız sayesinde çok güzel işlere mazhar olacaksınız. O kadar güzelliklere imza atacaksınız ki birçok eserde, birçok işte sizin imzanız olacak diyebilirim. Çok güzel bir sanatınız, çok güzel bir mesleğiniz var. Hatta bu hangi konuyla alakalı sanatınız, el beceriniz var ise yavaş yavaş mesleğe de dönüştürebilir. Kendinize küçük bir yer açabilirsiniz. İsminde H harfi olan bir bayanı böyle nasıl diyeyim, birazcık azarlama değil de azarlama enerjisinde olabilirsiniz. Bir takım konuşmalar yapabilirsiniz o kişiyle. Çünkü bu kişiden bir zarar görmüşlük var burada. Size bir hıyanetliği söz konusu. Yüzünüze gülmüş, arkanızdan konuşmuş diyebilirim. Bu bayan işte 30 yaşlarda bir kişi gibi görünüyor. 29 olur, 30 olur, orasını bilemeyeceğim. Ertelediğiniz bazı konular var arkadaşlar. O kadar yavaştan yavaştan ilerliyorsunuz ki bazı konuları hep ertelemişsiniz. Yarın yarın diye diye bu yarınlarınız bitmemiş. Artık bu kenara attığınız işler, konular her neyse bunları ele alacaksınız. İlk önce bu işleri bitirip daha sonra hayatınıza devam edeceksiniz. Çünkü elden kalan gerçekten bayağı bir kalmış. Yarım yamalak işleriniz duruyor. Bu yarım yamalak işlerinizi bitireceksiniz. Daha sonradan derin bir nefes alacaksınız. Bir barış var burada. Sanki ikili, üçlü bir küsme olabilir. O ona, o ona, şu şuna gibi büyük bir barışma olacak. Herkes birbiriyle barışacak gibi görünüyor. Bir konuda anlaşmaya varamadığınız, uzlaşmaya varamadığınız, çok farklı kişilerin kabahatli olduğu ama bambaşka kişilerin kabahatli gibi göründüğü bir olay var. Bu konu hakkında hak, nasıl diyeyim? Hak adalet yerini bulacak diyorum ama <clears throat> artık hak adalet <clears throat> bile yanılabiliyor arkadaşlar. Yani Allah katında hak adalet yerini bulacak diyelim. Yani günümüzün sisteminde yani parayı veren düdüğü çalıyor gibi bir şey oluyor. Artık günümüzdeki adalete de ne derece güvenmeli bilemiyorum. Çünkü devleti bile yanıltan, yanılsamalar yapan bir takım kişiler mevcut. Rabbim kötülerden hepimizi korusun diyelim. Yani bir konuda haklılığınız ispatlanacak ama devlet ile alakalı demiyorum. Yani Allah katında ya da ne bileyim insanlar arasında olabilir. Sanki bir mahkemelik durumunuz var. Bu mahkemelik durumunuz ile alakalı bir aydınlanmanız olacak. Ne kadar karşı taraf yalancı şahitlerle ya da öyle ya da böyle sizi haksız çıkarmaya çalışsa da belki ilk mahkemede haksız olabilirsiniz. Bu siz, haksız görülebilirsiniz. Ama bu bir takım yerlere bir şeyler maddiyat yedirmeyle alakalı olabilir. Daha sonradan tabii ki sizin haksız görüldüğünüz sizin kulağınıza gelmeyebilir. Sonradan duyduğunuzda karşıt bir mahkeme açabilirsiniz. Ondan sonra haklılığınız ispatlanabilir. Asıl o zaman hak, adalet, hukuk yerini buldu diyebilirsiniz.
Ya bir yanılsama olabilir. Bu yanılsamadan da alnınızın akıyla inşallah inşallah çıkacaksınız diyebilirim. Sanki her şeyi tek başına halleden bir kişi var burada. Ben tek başıma her şeyi ve herkese yeterim diyor. Hiçbir yardım edeni, hiçbir yardımcısı yok gibi görünüyor. Tek başınıza, başınızı kaldırmışsınız yukarıya. Ben tek başıma her şeyin, her konunun ve olayın altından üstünden kalkarım, gelirim diyorsunuz. Kendinize çok fazla güvenen bir kişi var burada. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Bakalım tarot okumanızda neler var arkadaşlar. Kahve falımız bu kadardı. Bu haftanın tarot okuması sizlere neler söyleyecek sevgili teraziler. Bir konuda kendinizi çok çaresiz hissedeceksiniz arkadaşlar. Yani etrafınızda bir olay olmuştur. Siz bu olaya müdahale etmek isterken ya da bu olaya çözüm üretmeye çalışırken daha çok olay bir çıkmaza girmiş olabilir. Veyahut da yanlış kişileri tuttuğunuz için, yanlış insanları tuttuğunuz için yani bir pişmanlığınız söz konusu olabilir. Şu an kendinizi çok çaresiz ve naçar hissediyor olabilirsiniz. Aslında bazı konularda olaylar buraya kadar gelmeyebilirdi diyorsunuz. Lakin ben zamanında bir takım kişileri tutuyorum diye çok ama çok yanlış kişileri savundum. Çok farklı kişilere ithamlarda bulundum. Sanki şu an o konunun ve o olayın vicdan muhakemesini çekiyorum. Kendimi o kadar çaresiz hissediyorum ki diyen bir kişi var. Yani bir dönem kime güveneceğinizi, neye güveneceğinizi bilememişsiniz. Bir kişinin aklınıza işlemesi sonucunda böyle bir olay olmuş etrafınızda. Bu olayda hiç alakasız kişileri günah keçisi gibi lanse etmiş olabilirsiniz. Bundan dolayı da büyük bir üzüntü içerisinde, büyük bir çaresizlik içerisindesiniz. Hali hazırdaki şu anın enerjisi ile kendinizi toy bir enerjide hissedebilir. Kime güveneceğinizi, kime güvenmeyeceğinizi karıştırabilirsiniz. Ne yapmanız gerektiğini gerçekten bilemiyor gibi biri var aranızdan. Sizi elinizi kolunuzu bağlayıp çaresiz bırakmak isteyen bir takım kişiler var. Lakin bu kişilere mahal vermeyeceksiniz. Eliniz kolunuz hafif bağlı. İstediğiniz an ellerinizi çözebilirsiniz. Yani bu oyunlara, bu tuzaklara düşmeyeceksiniz. Etrafınızda sizi çaresiz bırakmak isteyen birileri olabileceği gibi sizler de bir konu, bir olay olmuş ve kendinizi o kadar çaresiz ve naçar hissetmişsiniz ki böyle bir durum söz konusu gibi görünüyor. Bu psikolojiden en yakın sürede inşallah kurtulacaksınız. Birçok hayaliniz var. Bu hayallerinize giden yolda böyle bir kapı aralamak istiyorsunuz. Bir anahtara ulaşmak istiyorsunuz. Size Hayalleriniz ile ilgili güzel fırsatlar sunacak, güzel teklifler yapacak birileri var. Lakin dikkat etmenizde fayda var. Bu tekliflerin bazılarından işte hayalet, yılan, canavar çıkarken, bazıları tırt çıkarken bir tanesinden mücevherler, cevherler çıkabilir. Çok dikkatli olun. Önünüze gelecek fırsatları çok iyi değerlendirin diyor. Boş hayallere dalmayın. Gerçekçi hayaller kurmaya, gerçeğin peşinde gitmeye özen gösterin diyor sevgili teraziler. O vakit işte o kadar güzelliklere mazhar olacaksınız ki sizler bile şaşıracaksınız. Yengeç, akrep ve balık burcundan bir kişiyle tanışabilir. Bu kişiden güzel bir destek, güzel bir yardım görebilirsiniz. Terazi burcu bayanı, eğer kalbiniz boş ise etrafınızda bir kupa kralı dolanıyor olabilir. Bu kişiyle yeni bir arkadaşlık olabileceği gibi yeni bir ilanı aşk da söz konusu diyebilirim. Ayrıyeten eğer devletle ilgili bir konuda bir sıkıntınız var ise ya da sosyal hizmetlerde olur, devlet kurumunda ya da kuruluşlarında bir konuyla bir sürümcede kalan bir işiniz var ise bu kişiden güzel bir destek görebilir. Bu kişi sayesinde olumlamalara mazhar olacaksınız diyebilirim. Olumlamalar sizi bekliyor. Yani sosyal hizmetler, devlet kurumu, işte tıbbi alanda olabilir, doktorluk olabilir, öğretmen olabilir ya da nasıl diyeyim, insanlara yardım edecek ya da insanlara yardımcı olabilecek bir meslek hayatında çalışan bir kişiyle arkadaşlığınız olacak ve bu kişiden yardım göreceksiniz. Böyle hala hazırda da olabilir böyle bir arkadaşınız. İlla ki yeni tanışmak da gerekmiyor. Böyle kız çocuğu haberi alabilirsiniz arkadaşlar ve kadın demek bolluk ve bereket demektir. Amacınıza inşallah kavuşacaksınız. Aşıklar kartı da amacınıza giden yolda zorluklar var ise bu zorlukların ortadan kalkacağına size ortadan kalkacağını gösteriyor diyebilirim. Ya da bir dileğinizin, bir arzunuzun olacağına işaret ediyor, işaret etmektedir. Ayrıyeten bakın kupa kralı var dedim, yeni bir ilan aşk başlayabilir dedim. Burada da eğer kalbiniz boş ise ilanı aşk söz konusu, etrafınızda dolanan bay ya da bayansınız. Bir karşı cinsiniz var, etrafınızda dolanan, sizden hoşlanan bu kişiyle yeni bir aşk başlayabileceği gibi eğer kalbiniz dolu, benim kalbim dolu ama sevdiğim ile ayrıyım, aramda soğuk rüzgarlar esiyor, eskisi gibi değilim diyor iseniz, artık belki de bu kişi beni sevmiyor diye düşünüyor iseniz sevgili teraziler, bay ya da bayansınız, o kişinin gönlünü almayı başaracaksınız.
O kişiden size bir dönüş olacak. Eğer o kişi sizin kalbinizi kırdıysa o kişi sizin gönlünüzü alacak. Siz o kişinin kalbini kırdıysanız da siz bir gönül alma söz konusu olacak ve ilişkinizi bir level üste taşıyabilirsiniz. Bakın Joker kartıyla bu deli kartı aslında aynı anlamı taşır. Ayağınızı yere sağlam basmayabilir, toy enerjide, ergen enerjisinde olabilirsiniz. Güvenilmeyecek kişilere güvenebilir ya da yapılmaması gereken işlerin, olumsuz işlerin peşine düşecek bir kişi olabilir aranızdan. Çok fazla dikkat etmenizde fayda var. Yanlış kararlar, yanlış işler yapmayın diyor. Size güzel bir fırsat sunulacak ama bu fırsatı sunarken, bu teklifi sunarken de size gelecek vaat edecek, maddi anlamda güzel yatırımlar yapmanızı sağlayacak güzel bir geçitiniz, karlı bir işe yönelebilirsiniz. Ama bu fırsatın önünde de bir mayın, bir tuzak olabilir. Bu tuzağa dikkat ettiğinizde bu kapının ardı cenneti size vaat ediyor. Bakın iki tane aşıklar kartı geldi. Çok arzu ettiğiniz bir dileğiniz var ise o dileğinize kavuşuyorsunuz. Hatta sevdiğiniz kişiyle aranız açık olsa bile bir barış söz konusu olacak ve ilişkinizi bir level üste taşıyacaksınız. Bakın kumrular gibi nasıl yaklaşmışsınız. Bu kişi evlilik teklifi yapabilir ya da terazi burcu bayanı evlilik teklifi alabilirsiniz. Büyük bir kutlama sizi bekliyor arkadaşlar. Çok mutlu olacağınız bir zaman dilimine gireceksiniz. Büyük bir kutlama sizi bekliyor. Mutluluktan havalara uçacağınız bir haber alabilirsiniz. Doğum gününe katılabilirsiniz. Nişan, evlilik, düğün gibi davetlere de katılabileceğiniz gibi. Ne bileyim mülakattan başarılı geçersiniz. Sınav sonucunuz başarılı olur. Eğitim hayatınız süper olur. Yani hoşunuza gidecek bir kutlama yapacaksınız. Sevdiğiniz kişiyle de bir nişan, söz gibi parti de düzenleyebilirsiniz. Çünkü etrafınızda sizi seven, aşkınızdan deli divane olan bir kişi var. Kalbi boş olanlara da ilan aşk söz konusu olacak. Yeniden varoluş kartı geldi. Kendinizi yeniden doğmuş gibi hissedeceksiniz ama aranızdan biri de tükenmişlik enerjisinde olabilir. Bu enerjiden kurtulacak ve sanki yeniden doğmuş gibi kendisini hissedecek. Bakalım arkadaşlar bu kartlarımız size neler söylüyor dediğimde bu kart geldi. Meditasyon yap diyor. Kaynağa bağlandığında içindeki güç dünyanı aydınlatacak diyor. İyice karıştıralım. Bir mucize bekle. Bu konuda bir mucize olacak. Bunu bil ve inançla bekle diyor arkadaşlar. Bakalım ne geldi? Nefes al. Kocaman derin bir nefes al ve bu konuyu meleklerine bırak. Tüm sıkıntıyı, endişeyi de güzel bir nefesle bırak, ışılda diyor. Hangi konuda daralmışlığınız, sıkılmışlığınız var ise, işin içinden çıkamadığınız, baş edemediğiniz konu her ne ile alakalı ise bu konuyu meleklerine bırak diyor. Melekler sana en güzel şekilde yardımda bulunacak. En güzel şekilde yardımını sunacaklar Diyen bir kartımız geldi. Evet sevgili Terazi burcu bay ve bayanları, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayanlar abone ol tuşuna basarsa, beğeni yapmayanlar da beğeni tuşuna basarsa harika olur. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.